Psikoloji lisans mezunlarının başvurabileceği klinik psikoloji tezli tezsiz programlarımızda bilimin amaçlarına, ölçütlerine hakim bir şekilde bilim üretebilecek, aynı zamanda da sahada yer alabilecek klinik psikologlar yetiştirilmesi hedeflenmektedir. İleri araştırma yöntemleri, ileri istatistik gibi derslerle bilimsel çalışmaları ortaya koyabilmek adına gerekli olan tüm süreçlere vakıf, ileri psikopatoloji, klinik görüşme gibi derslerle terapi sahasının temel gerekliliklerini kazanmış öğrenciler programlarımızdan mezun olmaktadırlar. Bununla birlikte öğrencilerimiz sanatla terapi, grup terapisi, çift aile terapisi, travma yas terapisi gibi destekleyici teknikleri ve ayrıca bilişsel davranışçı, hümanist ve varoluşçu, çağdaş psikanalitik ve psikodinamik kuramlardan beslenecek şekilde terapi ekollerini barındıran derslerden dilediklerini seçebilmektedirler. Zorunlu ve seçmeli ders dönemlerinin tamamlanmasının ardından öğrencilerimiz klinik uygulama stajı ile birlikte süpervizyon dersleriyle sağlık alanında yeterli donanım ve birikime sahip olarak terapi ve psikolojik danışmanlık hizmetlerini gerçekleştirebilmek için yasal zorunluluk olan klinik psikolog unvanlarıyla sağlık sahasında yer alabileceklerdir. Bu sayede hastaneler, terapi merkezleri gibi sağlıkla ilişkili bütün kurum ve kuruluşlarda klinik psikolog olarak çalışabileceklerdir. Ek olarak psikoloji ve klinik psikoloji alanında bilimsel çalışmaları hem takip edebilecek hem de bilime katkı sunabilecek donanımda bulunacaklardır.